Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher'ın yeni bölümünü oynayacağız. Hatta bu ilk bölüm olacak. Kanalımın üç yıl önce bir video atmıştım. Ee, abone olmuşsunuz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer e, like, izleme, izlenme sayısı like ve abonelerimiz çoğalırsa çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Videoya geçelim. Bu oyunu size tavsiye ederim.
I'm definitely the best chef in the world.
Bu öğretmen şimdi yemeğini yiyecek ama biz ondan uyanık olmamız gerekiyor. Yemeğine tuz katmamız gerekiyor. Ama ketçap falan da var. Onlar tuzak için hazırlanmış. Onlara kanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Gideyim şöyle, yakalamasın bizi. Şimdi tuzak var şeyimiz ayağın, ayağımızın altında olacak şurada. Evet. Şimdi buraya şey gerek. Bunu alıyoruz. Buraya katıyoruz arkadaşlar, çabuk olmamız gerekiyor.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Şimdi bakalım şuradan geliyor mu? Aha, geldi.
Yummy, yummy, yummy.
Şimdi zehirlenecek arkadaşlar. Bakın şimdi.
Ugh. It tastes so bad.
Şimdi ikinci Şimdi ikinci bölümünde tele ne yazıyor? Mesut sevdiği televizyon programını izlerken onun televizyonunu kıracağız arkadaşlar. Bu çok daha keyifli. Nasıl bağırıyor?
<laughs> This will always be my favorite show.
Bize eziyet ettiğini gösteriyor. Vay be. Şimdi hangisini alak? Şu, şunu alak, şu daha komik.
<laughs> This will... Oh!
Bakın arkadaşlar. <laughs> Dans tozu attık üstüne.
What's happening? What's going What's, what's happening?
Yürü bakayım. Heh. Şimdi arkadaşlar şu biliyorum. Tamam, tıkla hadi. Heh. Geldi zannettim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane çekiç arayayım. Aramayalım. Aslında şuradan bulabilirsiniz de uğraşmak istemedim. Neredeydi bunun evi? Kaçalım. Kaç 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 kaç. Kapatalım şu kapıyı da kullanmaz. Şimdi bir izleyelim.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Tipine bakın. Hmm, ağla bakayım. Ağlama yavrum, ağlama. Evet. Şimdi ne? He, en sevdiği elbisesini keseceğiz. E, bu eğlenceli olacak her zamanki gibi. İhtimal burada da öyle bir şey yazıyor. Şu elbisesini keseceğiz.
What should I wear to the masquerade party?
Bir tane daha elbisesi var ama onu kesinlikle kesmeyin çünkü hem makasınızın canı gidiyor hem de şey oluyor.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Hemen heh, şimdi bunlardan almayalım. Video izleriz. Şimdi hemen açalım şöyle kapıyı. Bir tane hemen şuraya şeye gidelim. Makas alalım. Sakın unutmayın, mavi şey kesmemiz gerekiyor. Bir yeşil daha var herhalde. O çok zararlı oluyor. Şu makas alalım şöyle. Hop. Yukarı mı gelecek bu? Bunu da alabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Şunu alıp kaçalım şöyle arka taraflara doğru. Beni görebilir herhalde.
I look fabulous today. <laughs>
Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Bırak şuraya.
Gelmemesi lazım. Hah, gidiyor. Yok, burada değil. Nere? Burada da değil. Burada değil. Ee, aşağı şey yapıyor. Bunda mı? Hadi. Ya burada da olsun arkadaş. Allah Allah. Bence buralarda yoktu. Oha oha. Kapat kapat kapat. Kapat bu ya. Enerjimizi dolduralım şöyle. Neredeydi bunun elbisesi ya? Şu ampulden yararlanak bari. Dress pictures. Resim. Resim odasında böyle bir şey diyor herhalde. Birazdan D J'den işte.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Ha, bu ne böyle arkadaş? Ananı. Ha.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Ananı nasıl korktum lan? Ha. Ne oldu la daha demin? Replay yeniden deneyelim. Ya, elbisesinin yerini bilsem odasını unuttum yerini hem de. Hem de yerleri değişmiş odaların. Büyük ihtimal arka taraftaki odaların birinde. Hadi yüklen. Heh. Şunu da bitirelim. Video uzamış.
What should I wear to the masquerade
Yani şu elbiseyi keseceğiz. Geç. Burayı izledik zaten.
party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Sana şans bırakmayacağım hacı dayı.
Ben çık dışarı bakayım. Alt katlarda değildir büyük ihtimal. Buradaki merdiveni almamız şart değil çünkü yukarı çıkalım. Yoksa bizi görürse daha deminki gibi gebertir. Aha, aha.
I look fabulous today. <laughs>
Ho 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 ho. Şunu çekelim. Allah Allah. İn bakayım sen. Yok. Yani. Hemen gıcık oluyor. İn aşağı he. Korkuyorum şimdi birden karşıma çık.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Yok. Nerede olabilir ya bu? Çünkü çok imkansız yerlerde. Ha, mutfağa geliyor galiba. Benim buradan tüy olmam gerekiyor. Nerede bu ya? Bırak şu merdiveni. Aha, bu tarafa geliyor. Allah buraya geliyor. Dışarı çıkacak. Ama nerede bu ya?
Of. Aha, bu tarafa girdi. Ben buradan çıkmam gerekiyor. Merdivenden çıkamam zaten. Evet, aç şurayı. Ver bakalım bütün odaları. Burada değil, evet biliyorum. Vay abi. Şuna bak, burada işkence yapıyor millet. İskeletleri var. Yok abi, yok yok yok. Aha. Bu değil bak arkadaşlar. Ben de bu Tonga'ya düşmüştüm bir kere. E, bu değilse nerede? Heh heh heh. Heh. Kaç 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 kaç. Oh. Kurtuldum. Geçsin bakayım. O kırmızı elbise kesince işe yaramıyor. Ona üzülmüyor. O mavi elbise yılbaşında mı ne giyecek herhalde. Ona çok üzülüyor. Şuna baksana. Cadılar Bayramı için burayı süslemesine bile gerek yok.
No! No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Ee, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşürüz. Bir dahaki videomuz birazdan e, bilmiyorum ne zaman gelir ama bunun ikinci bölümünü de yapacağım. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Ee, böyle oyunları da çekmeye devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.